Merhaba çocuklar. Bu arkadaşım Çilek. Merhaba deyin. Merhaba. Çilek bugün biraz hasta olmuş. Hadi kendi anlatsın. Sabah uyandım hapşu. Burnum akıyor hapşu. Biraz da ateşim var. Boğazım acıyor hapşu. Arabaya bindik, doktora gittik. Sırtımı açtı, tık tık yaptı. Ateşimi ölçtü, boğazıma baktı. Sonra başımı okşadı. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi. Yemeğini ye, ilacını iç, mışıl mışıl uyu dedi.